Yağmurlu bir saray sabahından merhaba arkadaşlar. Şimdi El Emeği Pazarı'na gidiyoruz. Şu an yağmur olduğu için çok fazla uzatmayacağım lafı. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Masamı kurarken size videoyu paylaşacağım. Sonraki günler zaten ürünleri orada bıraktığımız için sadece ufak bir toparlıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Satışlarım olursa da bunları da sizinle paylaşacağım. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler.
Sağ ol abla, sana da. İyi, sen ne yapıyorsun?
Gene aynı sıradayız. Ben babacığım, sen
<laughs> Evet arkadaşlar, bu pazarda açılmış olan bu güzel tezgahları size göstermek istedim. Hepsi bu tatlı hanımefendilerin kendi el emeğiyle hazırladığı ürünler. Amigurumi oyuncakları, işte takılar, 14 Şubat'a özel mumlar ya da ev dekorasyon ürünleri, el emeği örülmüş çantalar, patikler, kıyafetler, lifler, seramikler ve birçok şey vardı.
Buradaki bütün ürünler kendi el emeğimiz olduğu için ve herhangi bir stoklu yerde satmadığımız için, yani bir dükkanımız yok ya da herhangi bir depomuz yok. Bu şekilde burada stand açabiliyoruz. İstediğimiz ürünleri koyabiliyoruz. Yaş sebze, meyve, bunlar hariç tabii ki. Kuru makarnalar, işte yufkalar koyabiliyorsunuz. Burada baskı yapan insanlar da var bardaklara gördüğünüz gibi. Bakın örgü bir oyuncak. Bu şekilde bir stand pazar yeri diyelim. Neredeyse her ay düzenli olarak açılıyor etkinliklere göre. El emeği bambudan yapılmış çok güzel ürünler de var farklılık olarak. Çok çeşitli aslında. Birçok kadın vardı stand açan. Gayet güzel bir etkinlikti. Çok fazla satışımız olmadı. Çünkü havalar malum birazcık kötü. Umuyoruz ki bir sonraki 8 Mart'ta açılacak olan El Emeği Pazarı'nda daha çok satışımız olur. Açıkçası videoyu biraz kısa tutmak istediğim için sattığım ürünleri de şu an size söyleyeceğim. İki tane yarım ay şeklindeki kadife çantalarımdan sattım. İki tane küçük makrome cüzdanlarımdan sattım. Keselerimi sattım. Daha sonra bir tane orta boy kadife çantamdan sattım. Anahtarlık sattım. Bu şekilde geçti benim için. Gayet iyiydi. Yeni gelen arkadaşlarla kaynaştık. Onlarla sohbet ettik. Güzel insanlarla tanışma fırsatı buldum. Burada aynı zamanda çevre de ediniyorsunuz. Ve burada eğitim verebilecek kapasitedeki olan arkadaşlarımız bize eğitimlerde, hani kurslarda açmak için burada isim, imza topluyor. Bu şekilde kurslar da açılıyor. Buraları da kaydolabiliyoruz. Bir nevi kadın toplantısı diyebiliriz. Benim için gayet güzel ve eğlenceli geçti. Videoyu kısa tutmak istediğim için daha fazla uzatmayacağım. Videonun kapanışını bu güzel tezgahlarla yapıyorum. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.